Ayıp yani abi, ayıp. Sana bak. Evet, evet. Bizi burada yer yatırayım. Şöyle şuraya bir olsun.
Polisten neden kaçtınız?
Beyefendi lütfen çalışmamıza müsaade edin.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Polis aracına neden vurup kaçtınız?
Ben yapmadım.
Evet abi. Ben bunların hepsini söyleyeceğim. Ben bunların Otur diyorum oğlum. Sen şöyle dur. Al sana ya. Çek kardeşim çek. Benim adım Kasım Alican, çek. iki yüz tane yalanım var, o elli tane cinayetim var. Çek.
Yok, hadi insan bulmasın ama.